Mescitlerde ve çevremde en çok şahit olduğum hatalardan birisi de bu hızlı namaz kılma şeklidir. Bu şekilde hızlı hızlı namaz kılan kişiye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hırsız diyor. Çünkü bu namaz kılan kişi kavme ve celse dediğimiz yerlerden çalıyor. Böyle namaz kılanın Hanefi fıkhına göre sehv secdesi getirmesi lazım. Sehv secdesi de getirmediyse namazı yeniden kılması lazım. Bu yaylanma meselesi de çok sık yapılıyor. Hızlı kılan adam az miktar olsa da duruyor. Ancak bu kişi hareketini hiç kesmiyor. Halbuki kavme ve celsede bir miktar farz yerine gelecek kadar durmak lazım. Bu da ne kadar? Subhane Rabbiyel Azim veya Subhane Rabbiyel A'la diyecek kadar kavme ve celsede durmamız gerekiyor. Bu şekilde tam doğrulmadan namaz kılanları da görüyoruz. Sağlık sıkıntısı yoksa bu şekilde tam doğrulmadan namaz olmaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu adama diyor ki sen hırsızlık yaptın buyuruyor. Yani namazı bu kadar hafife almak çok tehlikelidir. Şurada yani kavmede ve celsede dik olsa 3 saniye kadar beklese namazı sahih olacak. Bu hataya da yaşlı insanlarda çok şahit oluyorum. Bu adam yavaş namaz kıldığını, huşuyla namaz kıldığını zannediyor ama bu ilimsizlikten başka bir şey değildir. Çünkü bir farz miktarını yerine getirecek kadar beklemedi. Bu dediğim hem rükuda hem de secdede geçerlidir. Bu konuya da çok dikkat etmemiz lazım. En son şu hatayla da konumuzu toparlayalım. Uzun uzun tesbih yapıp kavme ve celseyi kısa tutan arkadaşlarımız var. Aslında bu kişilerin niyeti güzel. 3 kere, 5 kere, 7 kere, 9 kere, 11 kere hatta yarım saat, 1 saat secde yapan, rükuda duran kardeşlerimiz var. Ancak rükudan doğrulduktan sonra ve secdeden doğrulduktan sonra bir tesbih miktarı durmadıktan sonra maalesef bu kişinin de namazı geçerli olmaz. Efendimiz Aleyhisselam ona sen namaz kılmadın buyuruyor. Aslında bu kişi 3 saniye şu kavmeyle celseye vakit ayırsa namazı çok sahih olacak, namazı nur olacak, onun ahirette inşallah önünü aydınlatacak. En uzun namazımız 4 rekatlı farz namaz. Bu 4 rekatlı farz namazda 8 kere toplamda duruş var. 8 kere duruştan 3'er saniyeden 24 saniye eder. Namazımızın sahih olup olmaması 24 saniye kadar kısa bir süreye bağlı.